Fragmandan anlaşıldığı üzere yeni bölüm adeta nefes kesecek. Emir ile Sema arasındaki gizemli yakınlık artık gizlenemez hale gelirken, çevrelerindeki herkes bu bağın farkına varmaya başlıyor. Özellikle "siz sürekli beraberdiniz, ben sizi hep gözetliyordum" cümlesi tüm dengeleri alt üst ediyor. Bu sözle birlikte, Emir'in kayboluşunun ardında çok daha farklı ihtimaller olabileceği ihtimali giderek güçleniyor. Ceylan'ın sahneleri ise bölümün duygu yükünü en üst noktaya taşıyor. Ona yapılan haksızlıkların birer birer ortaya çıkması, ardından gelen özürler ama kalbindeki yaraların kapanması hiç de kolay görünmüyor. Üstelik, "sen hisselerinin bir kısmını Emre'ye vermişsin" sözüyle sarsıcı bir gerçek daha ortaya çıkıyor. Aile içindeki güven ilişkisi paramparça olurken, ortaklıkların temeli sarsılıyor. Karan'ın sert çıkışı ise bölümün tansiyonunu bambaşka bir noktaya taşıyor. Anne ile paylaşılan sahnelerde öfkenin sınır tanımadığı görülüyor. "Anne düşündükçe çıldırıyorum" sözleri içten gelen bir isyanı yansıtıyor. Çaresizlikle birleşen bu öfke, "O benim elime bir geçsin, çok fena yapacağım" repliğiyle zirveye ulaşıyor. Seyirci, büyük bir hesaplaşmanın yaklaştığını çok net hissediyor. Kısacası yeni bölümde sır perdeleri tek tek aralanacak. Emir ve Sema'nın ilişkisi daha da sorgulanacak, hisseler krizi aileyi büyük bir kaosa sürükleyecek. Ceylan'ın kırgınlığı, Karan'ın şüpheleri ve bir oğlun öfkesi birleşerek finalde büyük bir patlamaya yol açacak. Dram, gerilim, ihanet ve intikamın iç içe geçtiği bu bölüm seyirciyi ekran başına kilitleyecek.